Bitirmek istiyorum. Hatırlayın, Memduh abinin söylediği öngörü açısından hayal diye görebilirsiniz ama özellikle yok Memduh abi fantezi olmadığının bir boyutunu açıklayacağım da onun için abi.
Hayal değil ya, fantezi ya. Ne hayal? Hayal değil. Fantezi.
AK Parti Genel Merkezi'nde Özgür Özel'le Erdoğan'ın görüşmesi sonrasında bir müzakere yapıldı. Özgür Özel'in talepleri oldu ve bu taleplerinden kiminin kabul edildiği, kiminin kabul edilmediğini Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki 3-4 numarayla yaptığım bir telefon konuşmasında öğrenmiştim. Önce onu söyleyeyim, bunu paylaşmıştım da. Şimdi oradaki müzakere sonucu neyin kabul edildiğini gördük. 28 Şubat'ın sorumluları olduğu ve ceza almış olan paşalar serbest bırakıldı Cumhurbaşkanı'nın affıyla, yani anayasal yetkisini kullanarak affetti. O affının hemen ardından biliyorsunuz neydi, ne Doğan'dı?
Affedilen askeri mi diyorsun?
Evet. Hani röportaj söyleşi yaptı ya. Çetin Doğan.
Çetin Doğan olması lazım.
Ha, emekli general. Ha.
Çetin Doğan dedi ki biz affedilmedik. Ne olmuş? Cumhurbaşkanı anayasal yetkisiyle o sağlık nedenleriyle salıvermiş. Ya kardeşim onun adı af af. Yani anayasa Erdoğan'a verdi. Ardından Bahçeli ne dedi? Dedi ki ben cezaevinin genel müdürü olsaydım ya da işte kimse yetkilisi onu aynı anda alır içeri atardım dedi Çetin Doğan için. Hatırlayın lütfen Devlet Bahçeli.
Evet, doğru.
Evet, ne kadar çirkin çirkin bir şey ya.
Hem çirkin hem Çetin Doğan'ın açıklaması da çirkindi. Yani affedilmedim. Affedildin kardeşim. Affedildin.
Affedilmedi.
Cumhurbaşkanı affetti.
Hayır, hayır. Sana bak, yine sana katılmıyorum. Neyse anlatırım.
Abi bitireyim sözümü.
Hayır.
Bitireyim.
Peki tabii canım ama affoldu ya.
Çetin Doğan çok rahatsızdı ama gördük ki hiç de rahatsız falan değil. Son derece dinamik konuşuyordu. Özgür Özel'le o müzakere, o AK Parti Genel Merkezi'ndeki görüşme olmasaydı o 28 Şubatçı subaylar, paşalar bırakılmayacaktı. Buradan söylemek istediğim olay şu, yani bu konuyu kapatmak için söylüyorum. Seferberlik ve savaş hali yönetmeliği önümüzde Türkiye'deki olabilecek olaylarla ilgili olarak Erdoğan'ın elini güçlendiren ve sokağı kontrol etmek üzere çıkarılmış bir yönetmeliktir Ferit. Son sözüm bu.
Memduh abi, bir de şu konuyu sana soracağım artık, son kez soracağım bunu.
Şunu söyleyeyim sonra. O 5 general affolunmadı. O bir defa çok yanlış bir şey olur. Yani kanun, anayasa gereği olarak tahliye edildiler. Anayasanın emri gereği tahliye edildiler. Bir senede gecikerek tahliye edildiler. Ne affı ya? Böyle bir şey olur mu ya?
Abi Cumhurbaşkanı imza atmasaydı nasıl çıkacaklardı abi?
Afla hiç ilgisi yok. Aman Ali. Ali'cim ne demek atmasaydı ya? Ya ne demek atmasaydı ya?
Atmıyorum abi.
Ya işte bak.
İşte yanlışlık buradan kaynaklanıyor.
Atmadı işte abi.
Kardeşim atmak zorunda. Erdoğan yaşayacaksa ve siyasetten sonra yargılanacaksa bir tanesi de göreceksiniz bu paşaların yakınlarının açacağı davadan yargılanacak. Senin önüne rapor gelmiş. Bir sene bekletemezsin o raporu sen. Anayasanın gereği o raporu imzalayacaksın kardeşim. Ben Cumhurbaşkanıyım, imzalamıyorum. Yok öyle bir şey kardeşim. Ya Cumhurbaşkanıysan sen sorumsuz değilsin ki. Bak ben geçen gün Cumhurbaşkanı pardon.
Abi cezaevinde o Çetin Doğan Paşa gibi yatan binlerce insan var Memduh abi.
Kardeşim onlar hakkında da varsa bir karar, tıptan alınmış bir karar varsa onlar da çıkarlar. Erdoğan'ın bu raporlar olmadığı halde bir de af yetkisi var. Onlara bir şey diyemem. Elbette var. Sivas katliamın sanıklarını affetti. Katilleri affetti. Evet. Yanlıştı o.
Ferit.
O aftı. Neyse.
Bu hemen
Evet Ferit'ciğim devam et.
Memduh abi,
son olarak söylemiştim, bir sorum var. Sorumu hemen soracağım. Öylelikle bitireceğim. Yani bu konuyu bu konu derken biraz farklı bir konu ama özellikle üzerimde kalmasın diye Sedat Gülrenk soruyu soran. Memduh dedemizin yüce gönlüne ve anlayışına sığınarak bir soru sormak istiyorum. Okuduğum kitaplara, tarihsel olaylara, izlediğim filmlere ve yapılan belgesellere dayanarak edindiğim bir fikrim var. O da şudur ki, bana birisi sorsa, derin devlet olsaydı bu yapının içinde yer alan kişi nasıl bir kişi olmalı? Cevabım şöyle olurdu. Ülke içerisinde iş dünyasından siyaset dünyasına, sanat dünyasından medya dünyasına ve hatta göreceli olarak da mafya dünyasına mutlaka bir yerlerinden dokunmuş ve tüm bunlarla alakalı yaşanmışlıkları olan, fikir sahibi olan, bazılarının bir fiil içerisinde yer almış, toplumun geniş kesimlerince de saygı duyulup sevilen aksaçlı, tontiş dedeler olurdu herhalde derdim. Benim kafamdaki bu tasvire göre Memduh dedemiz ne kadar da hayır diyecek olsa bile ülkemizin geleceği için çalıştığını düşünebileceğimiz aksaçlı dedeler heyetinin, derin devletin bir gönüllüsü olabilir mi diye sordu. Ben de aynı soruyu sana soruyorum abi.
Derin devlet olarak tanımlanmamak şartıyla tabii olurum. Niye olmayayım ki? Elbette olurum. Ben ihtiyarlık bakın dünyanın bütün dönemlerinde, şimdi değil, dünyanın bütün dönemlerinde antik filozoflar çağından günümüze kadar ihtiyarlar aslında ihtiyarlar bilge, deneyim sahibi, hayatı sadece okuyarak değil bizzat yaşayarak öğrenmiş insandır. Benim çocukluğumda benim babacığım muhtardı. İhtiyar heyeti vardı babamın. İhtiyar heyetleri öyle yaşlı insanlar değildi ama ihtiyar heyetiydi ve merak etmiş sormuştum babacığıma da diye. O da dedi ki bunlar hepsi tecrübeli insanlar. Bu dünyanın kuruluşundan beri var ama biz Türkiye'deki o Abdülmecit'in kurduğu Encümeni Daniş benzeri kuruluşları Türkiye'de tamamen ve tamamen amatör olarak çalışan, son dönemlerde de bunlar Ankara'da bir ara buluşanlar vardı. Vardı, hala var mı bilmiyorum. Biz onları derin devlet diye tanımladık. Ve derin devleti 3 Kasım 1996'da çete devlet adını altında derin devleti yok ettik. Aslında yok ettiğimiz derin devlet değildi. Akil insanlar heyetini yok ettik. Akil insanlar. Türkiye onların sıkıntısını yaşıyor. Bugün Türkiye'nin önünde bir müşir yok. Yani yol gösterecek bir şey yok. Kimse kalmadı. Herkes korkuyor. Bir şey söyleyeyim mi, aklıma geldi. Weimar Anayasası diye bir anayasa duymuşsunuzdur mutlaka. Entelektüel insanlarsınız. Dünyanın gelmiş geçmiş en muhteşem anayasalarından biri olarak kabul ediliyordu. İçinden Hitler çıktı.
Hı hı.
Neden? Almanlar ihtiyar heyetini kurmayı unuttular. Sonra evet 1945'ten sonra Almanlar ne dediler? Hazreti İsa gelse ona bile tek adam yetkisi vermeyiz dediler. Çünkü anayasalarında öyle bir açıklık vardı. Türkiye'nin şu anda başına gelebilecek en büyük bela tek adam yetkisidir. Erdoğan ailesini ve kendisini kurtarmak istiyor derken amacım işte o. Erdoğan anayasayı değiştirmek isterken inanın samimi. Bakın tekrarlıyorum, inanın samimi. Bu yetkilerle Erdoğan'dan gelecek, sonra gelecek olan muhalif, şimdikinin muhalifi bir cumhurbaşkanı eğer bu süreçte Erdoğan kendisiyle uzlaşmamışsa Erdoğan'ı da sülalesini de yemin ederek söylüyorum, bu kanunlarla, bu yetkilerle mahkeme mahkeme, cezaevi cezaevi gezdirir. Not edin. Ben sadece tahminimi söylüyorum. Geçen gün tahminden yargılanıyordum, beraat ettim. Çok rahatım. Erdoğan yargılanacak, mahkum olacak dedim. Erdoğan şikayetçi oldu, yargılandım. 3 defa duruşmaya katıldım. Kendime de dedim ki tahmin ediyorum, tahmin suç değildir. Ve çok güzel bir karar verdim yargıçla savcı beraber. Beraat ettim. Şimdi de söylüyorum. Erdoğan bu anayasanın peşinde koşarken samimi. Bak bu kadar net söylüyorum. Çünkü o bir baba. Ne olursa olsun kardeşim. Sevmem, kavga ederim, dövüşürüz, her şeyi yaparız. Birbirimize her türlü eleştiri yöneltiriz. Ama o bir baba. Ben de bir babayım. Ali sen de babasın. Evlatlarımızın başına bir şey gelecekse gelmesin kardeşim, benim başıma gelsin. O şimdiden geleceğini düşünüyor. Geleceğini kurması için bu başkanlık sisteminin kendisinden sonra bir başkasının eline geçmemesi lazım. Bugün kendisi bir yerde söyledi. Dedi ki ya dedi Neyle ilgili bir şeyle ilgiliydi. Benden sonra gelecek olan çok kötü, adaletsiz birisi falan gibi laflar etti. Aslında mesaj gönderiyor ya.
Hımm.
Mesaj gönderiyor. Erdoğan çok sıkıntıda.
Vallahi
No way out. Erdoğan, Kevin Costner, Gene Hackman filmindeki gibi köşeye sıkıştı. Çıkış yok. Çıkamıyor bir taraflara. Neyse, evet.
demin Ali abinin sorduğu soru üzerine, derin devletin çok uzakta değil, bizzat, yakınımızda olduğunu da anlamış oldum böylece.
<laughs> Çok tatlı ya.
Daha dikkatli soru sormam lazım galiba.
Ferit, Memduh abi sürekli konuşurken her yayında kayıt altında, kayıt altında boşuna mı söylüyor?
Derin devlet.
Hımm.
<laughs> Hiç konuşmadım böyle bir şey ben ya. Arşiv derim sadece.
Hayır, kayıt altında diyorsun abi konuşurken.
Diyor muyum? Vallahi affedersiniz.
Evet.
<laughs> Vallahi farkında değilim. Neyse ama bu dünya güzel ülke.
Memduh abi, Memduh abi,
He canım.
peki sen bu yeni anayasayla ilgili diyorsun Erdoğan kendisini ve ailesini de korumak zorunda olduğu için bunları yapıyor, diyorsun bir taraftan.
Hadi.
Ama bu seferberlik
Kesinlikle. Efendim o ayrı.
konusunda böyle yorumlayamaz mıyız aynı şekilde?
Hayır, seferberlik konusu da tabii seferberlik konusu ayrı. Erdoğan seferberlik konusunda benim tahminim söyledim ben. Çok büyük ihtimalle çok büyük ve geniş geniş kapsamlı bir şeylere hazırlık yapıyor Erdoğan. Bu tabii ki ekonomiyle ilgili olabilir. Elbette ben ona hayır demiyorum. Ama 1980 şartlarında değil artık Türkiye. Yani o günün şartlarında grev o kadar kolay grev yapılıyordu ki bugünün Türkiye'sinde sendika mı kaldı ya? Var mı sendika? Kaç tane sendikalı işçi var ya? Sayın bakalım bana. Türkiye'de greve gidecek olan sendika bir tek biz.
Abi memurları sayarsanız çok abi.
Ya onların başındaki Ali Aydın ne o? Bir Ali bir adam var yani böyle şey Selami
Çok. 3-4 tane memur sendikası var abi. Hem MHP'nin memur sendikası var, hem AK Parti'nin var, hem muhalefetin var abi.
yok. Bir tanesi Selami Şahin'e benziyor <laughs> gençliğine. Ya o mu götürecek memleketi şeye? Türk İş'in başındaki arkadaş mı götürecek Türkiye'yi greve? Ya hiçbir şey olmaz ya. Onun için o konulara pek ihtimal vermiyorum. 1980 öyle değildi. 1970 Ferit'ciğim bilmez o zaman doğmamıştı daha. Ali ama sen delikanlıydın hatırlarsın. Neredeyse çalışan fabrika kalmamıştı. Her taraf grev, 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 grev. Ürün yok. Her şey kara borsa. O kadar her şey kara borsayken bir de Ecevit fiyat kontrol komiteleri kurdu mu kardeşim? Coca-Cola fiyatına petrol, benzin satıyor mu kardeşim? Petrol yok.
Niçin? Arz yok, talep çok. Döviz yok, petrol alamıyorsun. Ne oldu sonra? Anlatmışımdır. Bunu nitekim sonra o kitabım yayınlandıktan sonra Süleyman Demirel'e sordular. Devlet bazen rutin dışına çıkar dedi. Süleyman Demirel güven oyu almadan daha başbakanlık hükümeti kurmadan önce İsviçre'deki bir iş adamına talimat gönderdi. O zaman 300 milyon dolar acayip bir paraydı. Acayip bir para. Petrol çok ucuzdu çünkü. 300 milyon dolarlık keş parayla Akdeniz çanağından 8-10 tane 50 tane neyse petrol tankerinin yüzünü Ala'ya çevirdiler. O zaman araba sayısı ne ki? Traktör desen kaç tane köylüde var? Yani masrafımız da azdı. Petrol giderimiz de azdı. Her taraf petrol doldu Süleyman Demirel başbakan olduktan sonra. Neden? Süleyman Demirel rutin dışına çıktı çünkü. Ecevit rahmetli ise devleti en büyük yapmak, en büyük devlet olsun. Ben işçilere fabrikanın 100 lira mı kazanıyor fabrikatör? 90 lirasını işçilere versin. Abi olmuyor. Niyet çok güzel ama niyet başka, realite başka abi.
Bu arada abi şimdi tabii söyle abi, sen bitir abi cümleni de
Sonra Süleyman yani sonra işte sonra çok bugün Türkiye'de liberal deyince herkesin ödü kopuyor. Türkiye'nin sorunlarından bir tanesi halkı bir türlü liberal kelimesinin özgürlük kelimesi olduğuna, yani Türkçe manasının özgürlük olduğuna inandıramıyoruz, anlatamıyoruz. Ben 30 senedir en az eşitsizliği anlatmaya çalışıyorum. Geçen gün eksik çıkmış gazetede, eşitlik diye çıkmış. En az eşitsizliği anlatmaya çalışıyorum. Bütün dünya en az eşitsizliğe doğru gidiyor. Yine geçen günler okudunuz mu bilmiyorum, onu da yine anlattım. Bakınız G20'de Brezilya Devleti'nin başkanı bir öneride bulundu. Dedi ki küresel zenginler her yıl gelirlerinin %2'sini temel küresel ücret için, yani çalışmayanlara maaş, çalışmayanlara. 30 senedir konuşuyorum bunları. 30 senedir anlatıyorum. Onun için benim adım liberal, demokrat, sosyalist. Hep alay konusu oldum. Şimdi dünya benim 30 sene önce konuşmaya başladığımı koca dünya yeni konuşmaya başladı. Kendimi öveceğim kardeşim. Övmedikçe de bu sefer Allah Allah tepeme çıkıyorlar ya. Kaç defa oldu? <laughs> Televizyonlara çıkıyorum, kusura bakmayın. Korkusuz gazetesi yazarı. Baştan ya çocuklar, ekonomistim ben. Önce ekonomistim, sonra yazarım. Abi yazmıyorlar. Bakıyorum şimdi başkaları çıkıyor, ekonomist bilmem kim. Ulan ayıptır lan, finansçı o. Not gönderiyorum. O isim ekonomist dediğiniz kişi finansçı diyorum. Borsacı. Ama bizim işte gazetecilerimiz, medyamız, siyasetimiz, halkımız, kusura bakmasınlar, çoğu hiçbir şey bilmiyorlar.
Bu arada şimdi Memduh abi ve Ali abinin yorumunu merak ettiğim bir konu daha var. Şimdi hızlı hızlı kendi gündem maddelerimi de ortaya koyacağım sevgili seyirciler. Yani şaşırırsınız gerçekten. Şimdi bu haberin inanın doğru olmasını bile yani istemezsiniz. Ama Barış Terkoğlu'nun bir haberiydi. Şimdi Suriyeliler binlerce dolar karşılığında Tuğgeneral BÇ'nin aracılığıyla kaçak olarak Türkiye'ye sokuluyor.
Şimdi demin konuştuk ya hani TSK'nın hali, bu seferberlik haline ne olacağı falan gibi konular ama ya arkadaş bu olay Türkiye'nin sallanması gerekiyor ya. Bu haber eğer doğruysa ki yani işte Barış'ın haberi.
Haber doğru herhalde ki generali açığa ya da bir görev yerini değiştirdiler.
Ya Memduh abi yani bir şey ufak çaplı bir görev değil.
Ama bu kadar da olmaz ki.
Tuğgeneral diyor ya. Tuğgeneral. Yani bu ülkenin hale gelmiş eğer hani haber doğru, yani doğru olması da yüksek gözüküyor şu anda evet haberin yani. Demek ki bu adamlar nasıl böyle rahat rahat ülkeye geliyor ortaya çıktı. Binlerce dolar karşılığında diyor bir de ya. Acaba ne yapıyor? Nasıl bir organizasyon var burada TSK'nın içindeki bazı üst rütbelilerle bu Suriyeliler arasında? Yani bunlar denetlenmiyor mu?
Ya zaten bu Suriyeliler ellerini kollarını sallayarak gelmiyorlar mıydı ya? Bir de şimdi para mı veriyorlar işte?
Evet.
Para mı verip giriyorlarmış?
Ali abi haberden var mı bilgin bu haberle ilgili?
Tabii benim bilgim var. Ama yani Tuğgeneral görevden açığa alındı.
Ha, var mı?
Görevden alınmadı da şimdilik ya da görev yeri değiştirildi. Ama bu kadar hafif.
Ama abi vay yani vay utanmaz diyeceğim abi ya. Tuğgeneral ya bu hakikaten ya. Askerde olsak böyle adamı gördüğümüzde ya Allah falan deriz böyle.
Tabii ama Ferit bak bu bir iddia.
Böyle bir adam ya bu. <chuckles>
Devletin ordusu bu adamı açığa almadı. Normal şartlarda somut deliller olsaydı bu adamı kelepçelerini vururlardı. Çünkü bunlar artık sivil mahkemelerde yargılanıyor böyle konularda. Götürürlerdi, hakimin karşısına çıkarlardı, savcı da tutuklanmasını isterdi, atarlardı içeriye. Şimdilik sadece görev yerini değiştirdiler. İşkillenmiş devlet, ordu yönetimi işkillenmiş ama şu da olabilir. Askerin birisi gıcığına generale kızmıştır, bir astsubay kızmıştır, bir albay kızmıştır, bir şeyler olmuştur. Başka bir orduda olur bunlar. Olmuştur. Belki de adama çamur atmışlardır. Şimdi bunu bilmiyoruz. Net bir bilgimiz yok. Onun için bir iddiadan öte geçmeyelim bence. Bir bekleyelim bakalım. Ama kesin kanıtlandığı gün orduyu kokuşturduklarını rahatla söyleyebiliriz.
Bu arada Memduh
Çürümüş.
Ferit istersen onunla ilgili bir ekleme yapabilir miyim?
abi Peki, peki.
Tuğgeneral B.Ç bu. Önce hemen ismini vereyim.
Evet.
Asıl olay nerede kaynaklanıyor? Emir subayı ve koruma çavuşunun bu işleri yaptığı ortaya çıkıyor. Emir subayı ve koruma çavuşunun TSK ile ilişkiyi kesiliyor. Bakın çok net bir şekilde.
Onlar demek ki net olarak anlaşılmış.
Evet, hemen yine sadece BC değil, aynı zamanda Urfa'da görev yapan 20. Zırhlı Tugay'ın komutanı Tuğgeneral M.B'nin de soruşturmanın selameti için Hakkari Yüksekova'da 3. Piyade Tümeni Komutan Yardımcısı olarak atandığını söylediler. Yani o da görev yeri değiştirmiş.
Onlar da şöyle olabilir belki. Bu astsubay mıydı birisi dedim.
Emir Astsubayı.
Birisi astsubay mı? Yani onlar şu, ha işte onlar bunların yanında, bu komutanların yanında görevli olurlarsa komutanlar da görevi ihmale girerler.
Koruma çavuşu.
Yani belki bizzat katılmamışlardır ama kanun öyle dinlemezler ki sen de onlardan bir avant alıyordun. Risk almadın.
Çünkü şöyle söyleniyor abi, Memduh abi, CHP'nin Milli Savunmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Emekli Amiral Yankı Bağcıoğlu, TSK personel kıymetlendirmesi açısından değerlendirirsek liyakatın ve personel seçiminin önemini bir kez daha ortaya çıktığını görüyoruz.
Ve kesin işte diyorum ya, kesin. Kesin bu olay.
Diyor ki 15 Temmuz hain FETÖ kalkışmasında general ve amirallerin özel karargahı olan emir subayı ve emir astsubayların etkinliğini, FETÖ'nün onlara verdiği önemi ve görevleri hep beraber gördük. Emir subayı ve astsubayların seçimi diğer önemli görev seçimleri gibi kritik bir görevdir, sorumluluk gerektirir. Düzensiz göçmenleri yurda sokmaya çalışan suç örgütleri, TSK'da görevli kritik bir birlik komutanlarının özel karargahında yer alan emir astsubaylarıyla dahi suçta işbirliği yapabilecek durumda. Bu olaydan alınması gereken ders, TSK'da liyakata dayalı personel seçim ve görevlendirmenin sistemin asla vazgeçilmeden devletin tüm unsurları ve imkanlarıyla düzensiz göç ile tavizsiz mücadele zorunluluğudur demiş ki bu şu demek yani, eğer sizin emir subayınız ve koruma çavuşunuz bu işin içerisindeyse zaten onların vereceği talimat da sizin Tuğgeneral'ine aşağıda emir olarak algılanır.
Evet.
O zaman da dikkat etmeniz gerekinde de bir anlamda.